Merhabalar. İnşallah. Hayırlı kazasız belasız güzel günler olsun. Bu trafik ceza rehberi. Trafikle ilgili ne yapılacaksa, kural hangi kural hatası varsa içindedir ve maddi karşılığı yazar. Bunu sana hediye ediyorum. Lütfen bunu oku. Bize bu konuyla ilgili destek olmanı istiyoruz. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü olarak bir trafik ceza rehberi oluşturduk. Çocuklarımıza hitaben. Çocuklarımıza bu trafik ceza rehberini şöyle göstereyim. Çocuklarımız için tüm Karayolları Trafik Kanunu'ndaki ceza ihlallerinin karşılığındaki para e, cezalarının ne olduğu ve kuralların ne olduğu açıklandı. Bununla birlikte de trafik ceza tutanağı şeklinde bir tutanak geliştirdik. Çocuklarımız arabanın içerisinde anne ya da babalarının ya da yakınlarının ya da toplu taşımdaki o cezalarla ilgili olarak o kural ihlalleriyle bir tespit yapıp uyarı mahiyetinde yapsınlar. Tüm vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyoruz. Hayırlı güzel yolculuklar diliyoruz. Güzel erişimlerle birlikte İnşallah yerlerine ulaştıkları hedeflerinde mutlu bir şekilde ulaşırlar ve geri dönüşlerini sağlarlar.